Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus TT 2030 15 programlı. Mükemmel bir cihaz. Seus'un en son versiyonunu altın, gümüş, elmas, bakır, dere yatağı, kaya kasası, boşluk ve sondajcı abiler için söylüyorum. 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Cihazımız 4 antenli. 500 metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşlukta 400, define amaçlı 20 metre, antenlerin sıralaması yok. 9 voltluk pille çalışır. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına 4 taksitli PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Şu şekilde montajı çok basit. Bir de pointerimiz geldi. Pointerimiz de Tayvan malı, 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına veyahut da PTT ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Mükemmel bir cihazdır. Bu ürünü de hedefdedektor.com'dan alabilirsiniz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Kutunun içine bakıyorsunuz. Parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar cihazın iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Program düğmesine şuradan çeviriyoruz. Altın konumunu alıyoruz. Cihaz sadece altın. Başka hiçbir şeye gitmez. Test çalışmamızda altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştık. Bakın cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Altın yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde 360 derece dönüyor. Şimdi altına stabil yönünü verdi. Gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşü aldık. Cihazı gene aynı taramasını yapıyor. Direkt gümüş konumuna gümüş yönünü verdi. Stabil bir şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. Yönünü veriyor. Şimdi arkadaşlar antenlerden derinlik tespitini alıyor diye söylemiştik daha önce. Suda da aynı şekilde su sondaj boşluk şeyinde 400, define amaçlı 20 metreye kadar derinlik alıyor. Yani derinliği de şöyle anlatayım size. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de define için söylüyorum. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metreye kadar derinlik alabilirsiniz.
Sondaj çalışmasında da 50 metreye getirdiğimizde 50 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metrede. Dönmüyorsa 100'e getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı dönüyorsa demek ki su 100 metrededir. Yani derinlik olayı budur. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Hedef Dedektör bünyesinde SEOS TT 2030 15 programlı. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına vade farkı eklenmeden 4 taksitle alabilirsiniz. PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. İyi günler diliyorum.